Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. İş yerimde şu kargalara bir bakalım. Maşallah maşallah. O Arap mardinimizin altından da yavrumuz çıkmış. Burada bu gene yumurtaya mı yatıyor? Bakayım. Evet, yumurtaya yatıyor. Yumurtada vuruk var. Yumurtayı niye açmamışlar? Artı burada anam maşallah iki tane daha çakal geliyor. Bir mardin daha var burada. Bu ne? Bu ne? Kargaymış. Burada bir tane daha var. Bu ne? Bu ne? Maşallah. Güzel. Artı arkadaşlar iki çakalımız daha var, yavrumuz burada. Dört tane öyle. Mardin'in yumurtasında vuruk var. Arabı gördüm de. Şu an arkadaşlar dört tane çakal yavru içeride var. Et yavru. Şu an orada gördüğüm üç tane çakal. Biri geliyor. Aferin. Ne oldu şimdi? 3, 4, 5, 6, 7, 4 tane getirdiydim. İki takımdı. Maşallah. Bunlar. Hangisini? Ya akşama çok var, gelirler. Çakmaklar tura girdi. Fazla vaktim yok. Kısadan çekeceğim. Bir durduracağım. Evet, şu an çakalları da kaldırdım. Maşallah yavrularımız baya baya uçuyor. Şu an uçan 3 yavrumuz olması lazım. Aynı anneden babadan bildiğiniz baya baya bir soy yaptık. O ayna kuyruk mavimiz baya güzel saydırıyor. Mardinlerimiz güzel ya. Çay saati olunca böyle oluyor. Burası kalabalıklaşınca kuşlar da orayı mesken tutuyorlar. Artı aşağıda da çalışma var. Hangisini? Çakalı mı? Çakmak değil mi? Bir tanesi buraya kondu.
Bir tanesi ağaçta, bir tanesi burada. Mardin'imizin biri burada. Biri orada. Maşallah çakallar gidiyor ya. Şu an 3 tane mi çakal yavrumuz var uçan? 4 yavrumuz.
He ya, 3 yavru uçuyor.
Yani.
Biraz yine babalar.
7 tane uçan çakalımız var.
Yani
4 tane de yavrumuz var içeride. Maşallah maşallah. Yerini sevdiler. Habire yavru şey yapıyorlar. Daha yavru kovalar.
gene yumurtaya kovalıyor.
Yerini sevdi ya, rahat ya. Kümesimizi de bayağı büyüttük arkadaşlar.
Bak görebilirsin ama şu uçan benim yavrum.
Yükselte yükselte gidiyoruz. Hangisi? Abi Mardin Çakmaklı'nın yavrusu uçuyor değil mi?
Tabii tabii, nerede?
Hangisi o? Bu konmuş olan değil mi?
Yok, o değil. Şu işte.
Yok canım.
Yok yok, şu arkaya doğru.
Bir tane de Mardin yavrumuz var arkadaşlar.
Abi işte, işte şu işte.
Hangisi? Şimdi konan mı? Uçan mı?
Ha, uçan işte.
Annesi şeyde zaten. Bu kendi yavrumuz mu şimdi?
Tabii tabii.
Ay maşallah. Vay. Çakmaklı bol paça olan onun kardeşi bu arkadaşlar. Ama farklı anneden. Çakmaklı da bu uçan zaten. Çekişe bak diyecektim. Kaybettim. Hop cevize kondu. Acıkmış ceviz yiyecek. Arkadaşlar ayağında boncuk olanlar bunlar takım. Şu içerideki bıcırık yavrulardan bir üst yavrusu. Ha, Arap da dışarı çıkmış. Mardin yavrumuz yukarı çıkmış. Aynı annesi. Maşallah. Bu da uçmaya başlamış. Çakmaklımız yerini bulmuş. Bu da diğer yavrumuz. Ayağında boncuk olmayanlar burada büyüyen yavrularımız. Evden getirdiklerimde çünkü biraz zoom'dan çıkayım. Böyle boncukları var. Süslü püslüler. Siz niye köşeye sıkıştınız ya? Neyse fazla da rahatsız etmeyeyim. Banyo yapmış. Bu da o bıcırıkların abisi. Onların abisinden bir tanesi hangisi? Bu değil, bu değil. İçerideki gösterdiğim. Maşallah var baya baya. Gel. Eşe gelmiş, geldiler zaten de. Artık kendi aralarında eşleri de bulacaklar. Neyse az sonra devam ederiz. Şu yumurtalara da bir bakayım, molamaz benim. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Bu çekimde bu kadar oldu. Evde tamamlama yaparım. Süreyi doldurmam lazım. Bir şey demek ister misin? He?
Yarışmacı arkadaşlar başarılar diliyorum.
<laughs> Çalacağım oğlum, patlatacağım kümesini. <laughs> Arkadaşlar, iş yerindeki videoma ek olaraktan süreyi doldurmak için bir çekim yapayım dedim. Burada bakıcı diye aldığım bir takım kuşum var. Kameralar henüz görünmedi. Bir önceki videoda da hediye verdiğimiz kuşlar vardı. O kuşlarla beraber aldıydım bunu da. Burada da bir takım dolapçım var. Bunların bir tane yavrusu var yukarıda. Bu arada maalesef Emin kardeşimizin orada bulduğum yapışkana yapışmış olan kuş ölmüş. Kurtaramadık. Şöyle ki kurtaramadık. Ben sadece üstünde var zannettim ama görmüş olduğunuz gibi suratındaki yapışkan ağzına kadar dolmuş. Ağzını kulak temizleme çöpüyle bayağı bir almaya çalıştım ama ağzı hala yapışıktı. Ben en azından elimden geleni yaptım. Burada balkonda da yeni kuşlarımız var. Artı şurada bir takım böyle baskamız var. Bunlar yumurtlamış. Bu kırmızımız bizimdi. Bu sarı çatıda uçurduğum kuşumuzdu. Bunu da buraya eş yaptım buna. Bu tarafa dönecek olursak burada da aynı şekilde kırmızı baskamız ve çatıda uçurduğum sarılardan bir tanesi de burada. O da dişi çıktı. Onu da eş buldum. Bakayım. Bu oğlu. Bununla bu kırmızıyla bu sarı ve diğer sarı aslında kardeşler. Babaları aynı, anneleri farklı. Burada bir tane de bangomuz var. Bu zaten iş yerinden getirdiğimdi. Akkanat Bursa'mızı balkona indirdim. Maalesef erkeğe sizlere ömür kurtaramadım. Balgam yaptıydı, şu yaptı, bu yaptı derken geri dönüşünü olmadı. Kurtaramadım. Macarımız burada ve yavrusu da gözünde bir çapaklanma falan vardı. Onu da balkona indirdim. Biraz dedim yukarıdaki kalabalıktan uzaklaşsın diye. Şu an genel sağlık durumu iyi görünüyor. Buradaki durumlarımız da bu. Balkon çekimimizde böylece yapmış olduk. Güneş parladı. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Takdir ilahi kuşumuzu kurtaramadık. Bayağı bir tüylerini aldıydım ama görmüş olduğunuz gibi kemikleri zaten çıkmış iyice. Yemini falan verdim kursağında, bakın yemi var ama hayvan kaç gündür yem yemediğinden maalesef Kurtaramadık. Bu çekimimiz de böyle olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın, kuşta kalın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.